Medine'nin Hobi Dünyası kanalından hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, çıtır, içi ise yumuşacık bir lokma tarifi vereceğim. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Şöyle yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı un ilave ettim. Daha sonra bir paket, şöyle göstereyim, kuru maya kullanacağız. Hemen şöyle ilave edelim. Bir tatlı kaşığı şeker ilave edeceğiz. Şekerimizi de ilave edelim. Yarım çay kaşığı tuz. İlk önce bunları şu şekilde karıştıralım. Hamurumuzu yoğurmak için bir su bardağı su artı bir su bardağının dörtte biri kadar su kullanacağız. Suyumuzu da yavaş yavaş ilave edelim. Kaşık yardımı ile güzel bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Lokmamızın hamurunu hazırladık. Şöyle akışkanlığını da göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Hamurumuzun mayalanması için kaşığımızı içerisinden alıp üzerine streç film çekip yarım saat dinlendirmek için bir kenara alıyoruz. Hamurumuz mayalanırken bir taraftan da şerbetimizi ayarlamamız gerekiyor. Şerbetimiz için ise bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ve bir dilim limon kullanacağız. Şimdi hemen ben şerbetimi ayarlamaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şerbetimizi hazırladık ve soğuması için ayrı bir kaba aldık. Güzel bir şekilde soğudu. Mayamız, pardon, <laughs> lokma hamurumuz ise çok güzel bir şekilde mayalandı, aktif hale geldi. Şöyle biraz mayasını almamız gerekiyor. Ve o esnada sizlere de göstermek istedim. Hanımlar, bugün lokmalarımı ben bu şişeyle dökeceğim. Hamurumu şişemin içerisine alacağım ve birazdan yağımızın içerisine birlikte bırakacağız. Bu şekilde şişemin içerisine aldım hamurumu. Burada makasım var. Makasımı yağladım uç kısmını. Ve şöyle ters çevirip, ay, <laughs> elimden kaymıştı. Nasıl korktum. Şöyle yavaş yavaş sıkıp makasımız ile kesiyoruz. Her bir lokma işleminde makasımızı muhakkak yağ batırıyoruz. Ocağımızın altını biraz kısmamız gerekiyor. Onlar yavaş yavaş kabaracaklar. Ben doldurma işlemini huni veya başka bir şeyle yapmadım. Direkt el yardımı ile gayet rahat bir şekilde doldurdum. Makasımı bayağı iyi yağlamışım. <laughs> Yapışmadı. Sizler de fark etmişsinizdir. Normalde her defa yağlıyordum. Şimdi beş altı tane kestim. Herhangi bir yapışma işlemi olmadı. Yine de sık sık yağlamaya özen gösterelim. Diyelim ki bu şekilde değil de el yardımıyla yapıyorsunuz. O zaman da kullanmış olduğunuz kaşığı yine sürekli yağlamanız gerekiyor.
Şöyle nar gibi kızarmış olan lokmalarımızı şimdi soğumuş şerbetimizin içerisine bırakıyoruz. Bu esnada ocağımızın altını biraz kapatmamız gerekiyor. Şerbetin içerisinde birkaç dakika beklettikten sonra geniş bir kaba almamız gerekiyor. Üst üste, ilk aşamada üst üste kesinlikle koymuyoruz. Çünkü o zaman çıtırlığı gidebiliyor. Tabi servis esnasında üst üste gelebilir. Onda bir sıkıntı yok. Birkaç dakika daha beklesin ve şöyle geniş kabımıza alacağız.
Bu şekilde lokmalarımızı yapma işlemine devam edebiliriz. Birazdan ise çıtırlığını göstermek istiyorum sizlere. Hemen servis tabağıma alıp geliyorum. Hazırlamış olduğum lokmalarımızı servis tabağına aldım. Şimdi ise çıtırlığını göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha yukarı kaldıralım. Parmak yardımıyla. Hemen biz de test edelim. İnşallah yerkenki sesi duyuyorsunuzdur. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.